OĞLAK BURCU. Sevgili Oğlak, Temmuz'un ilk 10 günü boyunca ilişkiler, ortaklıklar, sağlık, gündelik rutinler ya da çalışma hayatınızla ilgili ani başlangıçlar yapabilirsiniz. Özellikle sağlığınızla ilgili olarak iyileşen şartlar motivasyon sağlayabilir. Yeni egzersiz düzenleri, diyetler ya da sağlık kontrolleri gündeminizde olabilir. 10 Temmuz dolunayı ile imajınız, ilişkilerinizle bağlantılı alanlarda daha net kararlar alabilirsiniz. Yurt dışı eğitim, seyahat konularında da olumlu gelişmeler gündeme gelebilir. Belki bir yurt dışı planı ya da girişim sizi bekliyor. 18 Temmuz'da Merkür Retrosu finans, sağlık ve özel hayat alanlarınızda iletişim sorunları getirebilir. Yanlış anlaşılmalara, detay hatalarına dikkat. 24 Temmuz'daki Aslan Yeni Ayı, finans, sağlık, evlilik, ilişki, ortaklık ve iş hayatında yeni başlangıçların sinyalini veriyor. Gündelik rutinleriniz de bu başlangıcın önemli bir parçası olabilir. Temmuz ayında adımlarınız sağlam, gönlünüz rahat olsun. Güzelliklerle dolu bir ay geçirmeniz dileğiyle.